Tamam bırak ya kız bebek Sonic, ben üst katı temizliyorum. Şuraları şöyle kır kır kır. Bunları da kır şöyle. Tamam ben buradaki stickerları çıkarttım, hep süsleri çıkarttım. Şunu da şu ağacı da kır. Tamam bakayım başka var mı? Heh, şurada var. Zaten tuvalette yok. Maşa sen ne yapıyorsun?
Berca abla karnım çok ağrıyor benim.
Tamam sen yat dinlen o zaman, sorun yok. Biz şöyle toparlarız, temizleriz. Şunları da kır, bunu da kır. Şunları da şunları da. Heh, tamam bunda bunda. Heh, bunda. Tamam bitti herhalde. Şu şekerli meyve de kalsın burada, güzel olur. İstiyorsan sana çorba yapayım.
Yok Berca abla zaten yeni yemek yedim, karnım çok şişti.
Tamam o zaman bir lavaboya gir istersen. Belki karnın rahatlar, iyi gelir. Hadi ben gittim şöyle. Kız bebek Sonic sen ne yaptın?
Hi tamam gibi bu katta tamam.
Tamam bu katta da bir şey kalmamış. Gel alt katı yapalım bir de. Şuradaki ışıkları çıkaralım. Gel gel koş. Aa, yorum gelmiş. Kız bebek Sonic gel gel. Bak birisinden yorum gelmiş. Ne yorumu? Okumuştum bunu biliyorum. Hem like attım hem de kalp attım. Ümit Adı Şov diye bir arkadaşımızdan gelmiş yorum arkadaşlar. Görüyorsunuz Ümit yazmış ki abla yeni yılın kutlu olsun. Ünlem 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 ve tam 5 tane de kalp atmış. Ben de Ümit bu yorumu yaptığın için çok teşekkür ederim. Ve de sana like atıp hem de kalp attım. Çok teşekkürler arkadaşlar. Sizler de eğer ki böyle güzel yorumlar atarsanız videoda sizin de adınız gözükebilir. Hadi bakalım şimdi şuraları toparlayacağız şimdi. Şöyle kır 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 kır. Ay ay çok yanlış yeri kırdım. Şuraya koy. Bunları kır. Bunu da kır. Heh, tamam şurayı da koy. Burayı da kır. Tamam başka bir şey kalmadı. Bitti kız bebek Sonic. Hadi bakalım geçelim içeri artık.
Şimdi cibli ben birazcık daha buraları toparlayayım.
Bitti ki bir şey kalmadı. <laughs> Nereye toparlayacaksın? Bakayım şurayı da şöyle tamamlayalım. Tamam hadi ben yukarı çıkıyorum. Birazcık dinleneceğim. Hop, ay, heh, tamam geçtik bakalım. Ay, ay telefonum çalıyor. Aa, uyuyakalmışım. 2 dakika dinleneyim dedim. Ah, ay açayım şunu bakayım. Alo efendim kimsiniz? Alo. Hiç ses gelmiyor telefondan. Alo. Aa, yüzüme kapadı. Kız büyük birisi aradı da beni yüzüme kapadı. Kim olabilir?
Bilmiyorum ki Berca abla ama dışarıda demin bir şey gördüm.
Ne gördün ne?
Karton kediyi gördüm. Evimize girmeye çalışıyordu.
Kız büyük karton kedi bizim evimize niye girmeye çalışsın?
Bilmiyorum Berca abla, vallahi gördüm. Kapının önüne geldi. Bir anda böyle bir elini kapıya böyle tırnaklarını geçirmeye çalıştı. Bir değişik korkunçtu.
Ya <laughs> tamam gel o zaman evimizdeki kameraları ne oldu bizim? Gel de şu Ali Musta'dan kamera almaya gidelim.
Tamam Berca abla sen git ya da ben de geleyim, hadi gidelim.
<laughs> Hadi gel gidelim. Bakalım. Ay hala yorumumuz duruyor arkadaşlar. Bakın sizler de yorum yaparsanız böyle Ümide yorumu gibi çıkabilir. Hadi bakalım gidelim de şu kamera alalım Ali Usta'dan. Havada amma kararmış. Gidelim koş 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 koş. Of of gecenin bu saatinde. Ha abi kolay gelsin ya. Ay dükkandaymışsın iyi ki de.
O efendim canım kızım, bir sorun mu var?
Abicim bize kamera lazım ya. Hani şu senden aldığım ikinci el kameralar var ya. Bir de tableti olursa ya da şöyle büyük bir monitörden izleyebilirim.
Bir dakika hemen veriyorum can kızım. Al bakalım.
Tamam abi ver bakalım.
Al bakalım kızım, attım buraya.
Tamam abi alayım. Çok teşekkür ederim. Ne kadar borcum?
150 dolar versen yeter.
150 dolar bakayım. Aa, ama üstümde şu an 120 dolarım var ya. Olur mu?
Tamam tamam olur, senin için sorun değil. Hadi bakalım, iyi hayırlı geceler, iyi Noeller.
Noel bitti ama olsun amca. Hadi görüşürüz, kolay gelsin. Gel kız büyüksün. Bu yola ne olmuş be? Yolu yapıyorlar herhalde. Gel gel. Gel aldım kameraları, gidelim bakalım.
Ben şimdi koş koş çabuk, karton kedi evimize girecek yoksa.
Kız büyüksün. Dur bakalım karton kedi miymiş değil miymiş kimmiş göreceğiz şimdi. Şuraya koyalım mı kamerayı? Tamam şuraya koydum. Bu kamerayı da buna eşle. Gel gel koş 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 geç içeri. Kız büyüksün. Gel şuraya, bekleme orada. Gel şuraya bakayım. Geç koş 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 koş.
Ben şimdi kamera çalışıyor mu diye baktım, çalışıyor tamam diye. Hadi bakalım, let's go.
Hadi gel gel. Üst kata da bir tane koyacağım şu girişe. Arkadaşlar bu girişe de koyayım da ne olur ne olmaz. Şöyle şunu da eşle. Tamamdır bunu da eşledim. Gel kız büyüksün. Ben birazcık yatağa geçiyorum. Kameradan zaten izleyebileceğiz. Hatta şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Ali Musta'dan gideyim. Bir monitör alayım. Bir masa alayım. Masa başında kocaman ekrandan izleriz. Bekle kız büyüksün.
Ben de geliyorum, ben de alacağım.
Aa para almadım. Kız büyüksün para da al üstüne.
Verir şuna bir şey olmaz ama sanki tanıdık değil.
<laughs> Tamam gel. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi gideceğiz, monitör alacağız. Ali Musta ya kolay gelsin. Benim senden bir isteğim daha var. Şimdi bana şöyle bir monitör satabilir misin? Şöyle de bir masa. Bir de ne olabilir? Bir tane de sandalye.
Tamam kızım, paralarımı veriyoruz.
Ay pardon amca, yanlışlıkla aldım. Al bunlar senin paraların zaten. Tamamdır, hatta dur şu dolaba koyayım senin paralarını da kaybolmasın. Sonra benden bilirsin falan. Tamam Ali Musta. Bir masa, bir sandalye, bir tane de monitör ne kadar yapar bana?
Oo canım kızım, sana 1500 dolar.
12 ay taksite bölebilir misin abi?
Aa tamam kızım, böyle bile malum yeni yıl fiyatları. Ha.
Evet abi, evet abi. Tamam o zaman sen bana onu 12 aya böl, ben sana ödeyeceğim 12 ayda.
Tamam kızım, al bakalım be. İstediğin motoru, istediğin masayı.
Ha tamam süper. Şu monitörü alayım, şu masayı alayım. Ondan sonra bakayım hangisi güzel. Şu masayı da alayım da. Tamam bu masayı da aldım. Bir de şu monitörü alayım arkadaşlar. Tamam yeter elimizde. Ben gittim. Görüşürüz. Koş kız beysin koş. Karton kedi eve girmeden hemencik bakalım karton kedinin amacı neymiş. Gidelim de onu izleyelim bakalım arkadaşlar. Karton kedi niye evimize girmeye çalışmış? Bakalım amacı neymiş öğreneceğiz. Gel kız beysin kapıyı da çek. Şöyle nereye kuralım? Bu kata mı kursak? Bu kata kuralım şuraya arkadaşlar. Şöyle ay buraya olmadı. Yukarı kata kuralım ya da en üst kata. Tamamdır. Nereye koyalım?
Şu köşeye koyacağım arkadaşlar. Masam nereye gitti? Kız bebek Sonic masayı da getir.
Temiz abla getiriyorum.
Tamam arkadaşlar, ben şurayı şöyle bir düzen çekeyim. Şurayı şöyle koyacağım, bir de masa koyacağım. Tamam, süper oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya 3 tane sandalye koyduk. 3 tane monitör koyduk. Şimdi buradan üçümüz de karton kedi izleyeceğiz. Benim tabletim var. Tabletten de izleyebileceğim. Havadan karanlık gecenin 3'ü arkadaşlar şu anda. Bakalım şimdi kameralara bağlanmaya çalışacağım. Geçelim bakalım kameralarda. Şöyle hop şöyle bir tane birinciyi açacağım ilk olarak. Heh, tamam açtım. Böyle sağa, böyle yukarıya, böyle aşağı görüyor. Tamam arkadaşlar, böyle de solu görüyor. Tamam. Ha? Ha? <gasps> Karton kedi. Gerçekten de kız büyük Sonic haklıymış. Ne yapıyor orada? Kapıma bir şey yapıyor. Sen şimdi göreceksin karton kedi. Bekleyin kızlar. Ben şimdi ona göstereceğim. Gel bakalım buraya. Arkadaşlar gördünüz mü? Karton kedi gerçekten bir şey istiyor. Geldim geldim. İnelim bakalım. Sen şimdi benimle uğraşmak ne demek? Göreceksin bakalım. Neredesin? Ha? Kaçmış. Arkadaşlar demek ki duydu beni. Çok ses yaptım. O zaman bir dahakine daha sesli olacağım. Nereye gitmiş olabilir ki? Gel buraya karton kedi. Yok ya, gerçekten de duymuş beni. Neyse tamam, şimdi ikinci kameraya da bakayım da. Ne olur ne olmaz, bir saniye. Şurada ikinci kameraya da bağlanacağım. Bakayım. Tamam, bu tarafta bir şey yok arkadaşlar. Bu taraf normal. Şimdi birinci kamerayı izleyeceğim o zaman. Kız büyük Sonic. Maşa siz de ikinci kamerayı izleyin, tamam mı?
Temiz abla. Yo, ikinci kamera bizde. Tamam Berca abla, ikinci kamera bizde. Emrindeyiz.
<laughs> Hadi kızlar. Birinciye şimdi tekrar bakacağım bakalım. Burada bir şey var mı? Tamam, şu an bir şey yok. İzleyeceğiz bakalım arkadaşlar. Gelen giden olursa göreceğiz. Hadi bakalım.
Berca abla uyan uyan.
Ay, ay kamerada kalmışım. Ay bir dakika. Sabah mı oldu? Ay kızlar saat kaç ya?
Berca abla sabah oldu sabah. Gelen giden yok, görmedin sen uyuyakaldın.
Aa, eyvah. Kameralara da bakmadım. Bir numarayı tekrar bakayım. Bakayım bir şey var mı? Tamam, burada sorun yok. İkiye de bir bakayım da. Aa, burada. Karton kedi. Karton kedi orada. Kızlar kapıda bakmıyor musunuz siz? Karton kedi senin burada ne işin var? Gel bakayım sen buraya. Ne karıştırıyorsun sen benim evimin önünde? Al bakayım sana, al bakayım asıl. Yeter be. Seninle mi uğraşacağız biz? Arkadaşlar ölmüyor. Oh, böyle böyle görürsün işte. Tamam, şimdi eve kaçmam lazım. Arkadaşlar karton kediyi bayılttım. Kaç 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 kaç. Kızlar siz ikinci kameraya bakıyordunuz hani.
Berca abla ya ne yapalım, biz de mayıştık, gözlerimiz aldı.
Tamam, karton kedi yok şu anda. Hadi bakalım o zaman birazcık yatağa geçelim, uyuyalım, dinleyelim. Nöbet nöbet olsun. Maşa bir saat, sen bir saat, ben bir saat ya da 2 saatte bir.
Tamam Yemeyeceğim abla, 2 saatte bir olsun ne olur.
Tamam hadi sen de yat o zaman kız bebek Sonic. Maşa 2 saat sonra beni uyandırırsın, sonra ben de kız bebek Sonic'i uyandırırım.
Tamam Berca abla, ben şu anda daha iyiyim.
Tamam hadi bakalım, ben de uyuyorum direkt. Arkadaşlar sizler lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve de lütfen videomu yorum yazmayı unutmayın. Bu karton kedi bizle niye uğraşıyor? Niye evime girmeye çalışıyor? Yorumlara lütfen düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Çok merak ediyorum yani, hiçbir şey de yapmadım. Durduk yere karton kedi gelip evime girmeye çalışıyor. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlarınızı mutlaka okuyacağım bakalım. Bu arada güzel yorumları bir sonraki videoda gösterebilirim arkadaşlar. O yüzden güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın, kendinize dikkat edin ve bay bay.